Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Diyar Kılıçaslan. Bugün arkadaşlar teşkilat Teşkilat ne ya? Teşkilat Askeri Polisiye serverındayız. Ee, bu şekilde gördüğünüz gibi yarı roleplay yarı e, askeri bir sunucu arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar RestHost Bilişim'in bizlere sunduğu şu şekilde göstereyim sizlere. dört gigabayt RAM, dört C P U, kırk gigabayt S S D sunucuya abonelerimize özel olarak arkadaşlar, tam konuşamadım, e, çekiliş olarak veriyorlar. Bu sanal sunucuyu sizlere çekiliş olarak veriyoruz arkadaşlar. Yapmanız gereken aşağıdan RestHost Bilişim'in Discord adresine girerek oradan çekiliş kısmına ya da Fırat Çelik'e yazmak olacaktır. Arkadaşlar önce tanıtıma bir F bir panelimizden, araçlardan başlayalım. Sunucuda gerçekten çok güzel araçlar var bu arada. Yanımda duran Alfa Romeo marka bir araç. S iki bin, B M W. Yavaş yavaş ben söylemeyeyim, zaten görebiliyorsunuz. Buradan yavaş yavaş sizlere söyleyeyim arkadaşlar, göstereyim. Araçlar bu şekilde arkadaşlar. Sunucuda bayağı bir araçlar var. Donate olarak Ferrari var bu şekilde, aşırı güzel bir araç bence. Hani çok çok güzel olmuş. Bayağı bayağı ellerine sağlık, hani bayağı güzel araç. Şimdi kıyafetlere bakalım yavaştan hemen. Buradan karakterler diyoruz. Sağ tarafta çıkıyor. Önce bir sivil karakterler. Bu şekilde bayağı güzel sivil karakterlerimiz var arkadaşlar. Kekoli mekoli. Bayağı bir şey var yani, öyle diyeyim. Baştan göstereyim. Bu şekilde sivil karakterlerimiz var. Bayan karakterlerimiz var iki adet. Çok fazla bayan rol olmadığı için herhalde. E G M skinlerimiz var. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Yunus'tur, çevik kuvvet, her şeyine kadar bayağı bir kıyafet var. Özellikle hani Yunus kıyafetleri gerçekten çok güzel. Beyaz, siyah vesaire bu şekilde bayağı şey var.
Ayrıca bu polis özel hareketinin de kıyafetleri çok hoş. Mesela bu aşırı güzel bir kıyafet. Gördüğünüz gibi. T S K'nın bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şöyle fotoğraflarımızı da alalım. Güzel güzel. Tankçılar için ayrı kıyafetler var. Özel kuvvetler için, kara kuvvetleri, hava kuvvetleri için. Heykel askerimiz var bu şekilde, hani tabut tutanlar vesaire diye. Sualtı taarruz terimi var. Bu şekilde. Havacı var. Türk Hava Kuvvetlerimiz var bu şekilde. Erler, uçuş yapanlar, pilotlar vesaire gibisinden. Jandarma özel kuvvetler var. Bu şekilde. Bayağı bir kıyafetimiz mevcut arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu çok güzelmiş mesela özellikle. Joak olarak var mesela jandarma özel kuvvetleri. Kara havacı timinden var. Mafyaların da var. Bu şekilde mafyaların başının var, işte ne bileyim. Suçlu kıyafetleri var. Gangsta var. Çakırbeyli ailesine özel, ailelere özel kıyafetler var arkadaşlar burada. Yetkili kıyafeti bile var yani bu şekilde gördüğünüz gibi. Tam gösteremiyorum ama yetkililer sadece kullanabildiği için bu şekilde alınmıyor. Ya bayağı güzel kıyafetlerimiz var. F on bir vesaire bayağı güzel. Şöyle açayım size onu. on bir değil de sol alttaki minimap. Burada animasyonlarımız vesaire var. F beşte link panelimiz var. Burada süspansiyon var araçlar için. İndirip kaldırma. Bayağı güzel şeylerimiz var arkadaşlar. Şimdi haritalara, daha doğrusu maplere geçelim. Arkadaşlar karşınızda Emniyet Genel Müdürlüğü var. Bu şekilde bir giriş yerimiz var. Böyle atlamalı, zıplamalı vesaire. Onun dışında e, burada güzel binalarımız var. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne özel briefing salonu var. Hepsinin üstünde yazıyor. Türk bayraklarımızı zaten görüyorsunuz.
Burada atış poligonları, e, antrenmanlar, araç park alanları, uçaklar için, uçak diyorum helikopterler için iniş pistleri, bayağı bir şey var arkadaşlar. Tüm Emniyet Genel Müdürlüğü e, eğitimlerini burada alıyorlar. Buraya geliyorlar. Roller de burada dönüyor. Şehrimizde burası gördüğünüz gibi sağ alt kısım. Şimdi farklı bir hepimize, e, base'imize geçelim. Arkadaşlar burası da polis özel harekat base'i. Burası da şehrin biraz daha dışında. Ama hani şehre hızlı giriş sağlaması için böyle bir yerde yapmışlar. Bence en doğru karar. Burada özel polis merkezi amirliğimiz var. Ee, onun dışında yemekhane gibi, daire başkanlığı gibi birçok daha yer var. Burada gördüğünüz gibi. Bu arada sunucuda şu anda bir objelerin olduğu alanda olmama rağmen ve videoda olmama rağmen F P S'im yetmişten altmıştan aşağıya düşmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazen elli beşe altmışa kadar falan düşüyor. Ping oranımız vesaire de çok yüksek değil. Çok iyi yani bence. Onun dışında base'den hafif bile uzaklaştığım zaman yetmiş F P S'ten aşağı inmiyorum. Bu da bizim D T duvar taktiği dediğimiz şeyi yapmamızı sağlıyor. Burada antrenman alanları vesaire de var. Giriş çıkışlar buralardan açılıp kapanabiliyor. Bayağı iyi bence. Şimdi farklı bir base'e geçelim. Arkadaşlar şu anda Jandarma Genel Kuvvetleri ya da komutanlığındayız, öyle diyeyim sizlere. Burası biraz daha şehrin dışında, herhangi bir emirle şehre iniş sağlıyorlar. Ya da e, daha dış kısımlara bakıyorlar, öyle diyeyim. Burası da bu şekilde. Tüm base'lerin kendine özel bu şekilde e, objeleri var. İçinde de objeler var. Öyle diyeyim sizlere. Tabur toplanma alanı vesaire. Giriş kısmı da bayağı güzel bence. Bayağı şey var. Jandarma Genel e, Bölge Komutanlığı <laughs> öyle diyeyim. Tüm birimlere alımlar aktif zaten. Siz de aşağıdan Discord adresinden girerek birimlere katılabilirsiniz. Arkadaşlar burada hapishane tarzı bir yer var. Bence çok çok hoş olmuş. Hani içeriye direkt girilebiliyor. Buradan da burada e, I C rollerde belirli nöbetçiler olacak. Öyle diyeyim sizlere. Burada T C damgamız var. E, içeride bu şekilde göreceğiniz gibi koğuşlar var. Bu koğuşlarda kalıyorlar. Hani I C olarak, O O C olarak değil de I C olarak. Ee, örneğin biri bir suç işlediği zaman ve polisler çatışma dışında yakaladıkları zaman bir suçluyu e, buraya getiriyorlar. Burada belirli işte on dakika, on beş dakika suça bağlı e, belirli bir I C ceza yiyor. Hapisten kaçma rolleri için vesaire de gayet uygun bence. Baya baya güzel bir map. Arkadaşlar şu anda Türk Hava Kuvvetleri'ndeyiz. Burada e, belirli bu şekilde hangarlarımız var. Uçaklar, e, jetler artık vesaire. Buradan çıkıyorlar. Burada sigara içme diye bir butonumuz var bu arada. E, yaptıkları şey bu sarı çizgiyi takip ederek geliyorlar arkadaşlar. Buradan dümdüz.
Buradan uçuşa hazırlanıyorlar ee, ve burada böyle bir toplanma alanı var. Mesela Cumhurbaşkanı geldiği zaman veya farklı bir e, birim ziyaret amaçlı geldiği zaman burada oturarak izliyorlar arkadaşlar. Güzel bir e, sunuş yapmış oluyorlar, öyle diyeyim sizlere. Burada da bir adet adayımız var. Bu da kalkış hazırlanıyor. Onun dışında Türk Hava Kuvvetleri binalarımız da burada bulunmakta. İşte briefing salonumuz yine. E, yüz yirmi birinci Jet Eğitim Filo Komutanlığı. Bayağı şey var arkadaşlar. Kule mule bayağı şey var. Öyle diyeyim sizlere. Kuleye çıkılabiliyor. Onun dışında giriş kısmında zaten biliyorsunuz arkadaşlar, şu ileri kısımdan buradan girilebiliyor içeriye. Türk Hava Kuvvetleri bu şekilde. Arkadaşlar yine bir Türk Hava Kuvvetleri base'indeyiz. Ancak burası e, Türk Hava Kuvvetleri'nin sınır bölgesindeki Hava Kuvvetleri. Tam olarak da burada. Buradan da uçuşlar yapılabiliyor ya da bu tarafa geçiş yapılabiliyor o taraftan. Ee, bazı belirli binalarımız yine burada mevcut. İşte kaç? üç, dört, beş, altı, yedi yıldızlı bina. Burada briefing salonumuz vesaire var. İçinde belirli objeler var arkadaşlar. Giriş çıkışlar için e, gate diyorduk galiba. Bazı şeylerimiz var. Burası da bu şekilde. Şimdi farklı bir yere geçelim. Arkadaşlar şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeyiz. Burada böyle tabelalarımız zaten bizi görüyor. Asker, askeri güvenlik bölgesi girilmez. İngilizce yazısı vesaire de var. Buradan girişimizi yapıyoruz. Bu taraftan geçiş yapıyoruz. Burada e, tabur toplanma alanımız var. Sarı çizgi dediğimiz yer. Burada toplantı odaları vesaire. Uçuş pistimiz var. Onun dışında Ee, bazı belirli yerlerde tanklar vardı. Onları da gördüm de. Bakalım neredeydi. Burada e, antrenman çalışma alanımız bulunuyor. Bu tarafta içi kısmında tanklarımız var. Böyle girelim. Girebilirsek. Hop. Aynen burada. Burada Türk Silahlı Kuvvetleri tankları bulunmakta. Binalarımızdan bir tanesi de burada var arkadaşlar. Özel Kuvvetler Komutanlığı. Buradan da eğitimler vesaire yapılıyor bu şekilde. Alıştırmalar yapılıyor. D T taktikleri vesaire. Bayağı yerimiz var yani arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri alımları da yine açık. Oraya da geçiş yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada mafya için güzel bir base'imiz bulunmakta. Bu şekilde bayağı büyük içerisi. Toplantı kısmı, işte oturma alanı vesaire. Gate ile açılan yine kapılar. Belirli bölgeler, çatıları vesaire çıkış mevcut. Onun dışında burada da bir tane araç bekliyor. Neredeydi o? Göremedim, neyse. Burası da mafya yerimiz arkadaşlar.
Yine mafyaya katılmak için Discord adresimizden bize ulaşabilirsiniz ya da ekibiniz ile gelerek yeni bir mafya e, birlik açabilirsiniz, haberiniz olsun. Arkadaşlar şu anda e, Vinewood'un oradayız. Burada Çakırbeyli diye bir birliğin e, güzel bir şeyi var, adı nedir? Mekanı var, öyle diyeyim sizlere. Buradan içeriye girdiğimizde bizi böyle bir büyük bina karşılıyor. Eğer siz de ekibinizle gelirseniz bu şekilde Çakırbeyliler gibi böyle bir e, base elde edebilirsiniz. Gate vesaire de koydurabiliyorsunuz. Öyle diyeyim sizlere. Bence gayet hoş olmuş. Arkadaşlar şu anda son base'imizdeyiz. Burası bu şekilde büyük bir base. Daha iç tasarımları vesaire bitirilmedi. Ancak burası e, T S K'nın yine bir base oluyor arkadaşlar. Hani T S K'ya verilecek bir base. Belki de T S K'nın bir alt birimine verilir ve siz de ekip olarak e, gelirseniz eğer arkadaşlarınızla sizlere verilmiş olur. Ne bileyim özel kuvvetler olur. E, T S K'nın alt hava kuvvetleri olabilir vesaire vesaire ya da tankçılar birliği. Öyle diyeyim sizlere arkadaşlar. Ee, sunucu bu şekildeydi. Bence gayet güzel bir sunucu. F P S değeri yüksek. Araçlar vesaire de zaten görmüştünüz. Gayet güzel araçları var. Base'ler de bu şekilde. Hepinizi sunucumuza bekleriz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.